Şimdi size çok basit gibi görünen ama cevabı hiç de basit olmayan bir soru soracağım. İslam peygamberi okuma yazma biliyor muydu? İşte bu soru yüzyıllardır alimleri ikiye bölen, aslında İslam inancının tam da kalbine dokunan büyük bir tartışmanın fitilini ateşliyor.
İşte meselenin tam merkezindeki o net soru bu. Hazreti Muhammed okuma veya yazma biliyor muydu? Bakın, bu sadece bir tarih detayı değil. Bu İslam teolojisinin temel taşlarından biri ve verecek cevap gerçekten de her şeyi değiştirebilir. Peki bu devasa tartışmayı ateşleyen şey ne biliyor musunuz? Tek bir kelime, ümmi. Kur'an'da peygamber için kullanılan bu sıfatın nasıl anlaşıldığı bütün denklemi değiştiriyor. Gelin bu kilit kelimenin sırrını hep birlikte çözelim.
Konunun ne kadar karmaşık olduğunu anlamak için size sadece bir sayı vereceğim. yedi. Evet, yanlış duymadınız. Tam yedi. Yani bu öyle evet ya da hayır diye cevaplanacak basit bir soru değil. Alimler bu konuda tam yedi farklı teori öne sürmüş. Bu durum aslında bize neyi gösteriyor? Elimizdeki tarihsel ipuçlarının ne kadar yoruma açık olduğunu ve kesin bir yargıya varmanın ne kadar zor olduğunu.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce bu asırlık sorunun kökenlerine ineceğiz. Sonra okuma yazma bilmediği yönündeki geleneksel görüşü ve delillerini masaya yatıracağız. Ardından tam tersini, yani okur-yazar olduğunu savunan karşı argümanları inceleyeceğiz. İpuçlarının nasıl bambaşka şekillerde yorumlandığını gördükten sonra da kaynak metnimizin yazarının vardığı sonuca bakacağız.
Haydi o zaman en yaygın ve en geleneksel görüşle başlayalım. Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmediği tezi. Peki bu görüşü savunanlar neye dayanıyor? Argümanları birkaç temel kanıt üzerine kurulu. Merkeze Kur'an'daki ümmi ifadesini ve konuyla ilgili çok net bir ayeti koyuyorlar. Sonra ilk vahiy anındaki o meşhur diyalog geliyor ve tabii yanında sürekli vahiy katipleri bulundurması gerçeği. Şimdi bunlardan en önemlilerine biraz daha yakından bakalım.
İşte bu ayet belki de en doğrudan, en güçlü kanıt olarak sunuluyor. Ayet çok açık bir şekilde diyor ki, eğer peygamber okuyup yazabilseydi, inkarcılar bu Kur'an'ı kendisi yazdı diye şüpheye düşebilirlerdi. Yani bu görüşe göre onun okuma yazma bilmemesinin ilahi bir amacı, bir hikmeti vardı.
Diğer bir güçlü kanıt da hepimizin bildiği o meşhur an, ilk vahiy anı. Cebrail'in oku emrine karşı peygamberin üç defa üst üste ben okuma bilmem şeklinde cevap vermesi, geleneksel görüşün temel taşlarından biri olarak kabul ediliyor. Bu olay, onun beşeri bir eğitimden geçmediğini, bilgisinin kaynağının tamamen ilahi olduğunu vurgulamak için kullanılır.
Şimdi madalyonu çevirelim ve diğer tarafa bakalım. Geleneksel görüşe meydan okuyan kanıtları, yani Hazreti Muhammed'in okur-yazar olabileceğini öne süren argümanları inceleme zamanı.
Tabii bu tezi savunanların da kendilerine göre güçlü kanıtları var. Özellikle Hudeybiye Anlaşması'nda yaşandığı söylenen bir olay, katiplerine verdiği çok özel kaligrafi talimatları, bazı sahabelerin tanıklıkları ve tabii ki o kilit kelime, ümmiye getirdikleri bambaşka bir yorum bu görüşün temelini oluşturuyor.
İşte bu görüşü savunanların en çok üzerinde durduğu olay Hudeybiye Anlaşması. Anlatılanlara göre Mekkeliler anlaşmadaki Allah'ın elçisi ifadesine itiraz edince Hazreti Muhammed metni eline alıp bu ifadeyi sildirmiş ve yerine Abdullah'ın oğlu Muhammed'i bizzat kendisi yazmış. Bu olay onun yazma eylemini doğrudan gerçekleştirdiğine dair en somut delil olarak görülüyor.
Bir de çok ilginç bir detay daha var, yazıyla olan ilişkisine dair. Mesela Katibi Muaviye'ye harflerin estetiği üzerine talimatlar vermesi, Besmele'deki sin harfinin dişlerini belli et gibi önermelerde bulunması. Bu durum sadece basitçe yazmayı bilmenin ötesinde yazı sanatına, yani kaligrafiye dair bir bilgisi olabileceğine işaret ediyor.
Peki, iyi de nasıl oluyor da aynı tarihi olaylar, aynı kelimeler bu kadar zıt sonuçlara yol açabiliyor? İşte şimdi işin en ilginç kısmına geldik. Aynı kanıtların farklı bakış açılarıyla nasıl yorumlandığını analiz etme zamanı.
Bütün mesele aslında o kilit kelime olan ümminin yorumunda düğümleniyor. Geleneksel görüş diyor ki bu kelime okuma yazma bilmeyen demektir ve bu Kur'an'ın onun eseri olamayacağının en büyük kanıtıdır. Alternatif görüş ise bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki hayır, ümmi, kitap ehlinden olmayan, yani Yahudi veya Hristiyan kutsal metinleri geleneğinden gelmeyen biri anlamına gelir. Bu yorum da vahyin ne kadar özgün ve bağımsız bir kaynaktan geldiğini vurgular.
Hudeybiye Anlaşması olayı da tam bir kavşak noktası. Okuma yazma bilmediğini savunanlar diyor ki, bu o anlık bir mucizeydi, genel bir yeteneğinin kanıtı değil. Okur yazar olduğunu savunanlar ise karşı çıkıyor. Hayır, bu bir mucize değil, zaten var olan bir yeteneğin nadiren de olsa kullanıldığının somut bir ispatıdır. Gördüğünüz gibi aynı olay iki farklı teze de çok rahat delil olabiliyor.
Bu durum insanı gerçekten düşündürüyor değil mi? Tarihsel analiz ve yorumlama dediğimiz şeyin doğası hakkında ne düşünmeliyiz? Nasıl oluyor da aynı verilere bakan insanlar bu kadar farklı, hatta birbirine taban tabana zıt anlamlar çıkarabiliyor?
Peki, tüm bu delilleri ve karşı delilleri terazinin iki kefesine koyduğumuzda bu analizin dayandığı kaynak metnin yazarı nasıl bir sonuca ulaşıyor? Kanıtların izini sürdüğünde nereye varıyor?
Doktor Ahmet Önkal, mevcut delilleri değerlendirdikten sonra Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmediği yönündeki geleneksel görüşün daha kuvvetli olduğu kanaatine varıyor.
Peki yazar neden bu sonuca ulaşıyor? Gerekçesini aslında üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi teolojik amaç, okuma yazma bilmemesi vahyin ilahi kaynağını korumak için gerekliydi. İkincisi tarihsel bağlam, yaşadığı dönem sözlü bir kültürdü ve okuryazarlık bir zorunluluk değildi. Ve son olarak delillerin ağırlığı, yazara göre okuryazar olmadığını destekleyen rivayetler hem sayıca daha fazla hem de daha güvenilir.
Sonuç olarak yazar, dönüp dolaşıp yine en temel argümana, Ankebut suresindeki o ayete geliyor. Ona göre peygamberlik misyonunun özünü, yani vahyin saflığını korumak için okuma yazma bilmemesi ilahi bir planın en önemli parçasıydı.
Ve işte bu bütün analiz bizi çok daha derin bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Bazen koskoca bir tarihi anlayış, devasa bir teolojik yapı sadece tek bir kelimenin nasıl yorumlandığına bağlı olabilir mi? Bu soru sanırım tarihe ve metinlere bakış açımızı yeniden gözden geçirmemiz için oldukça önemli bir hatırlatma.